Bak şimdi gene yaz gelecek. Gene herkes açılacak, saçılacak. Düğünler olacak. Hocam düğüne gitmesek ayıp oluyor diyor ya. Allah ayıp olmuyor mu? Allah'ın emri peygamberin kavliyle ben bu kızı istiyorum, tamam istedim. Ben de sana bu kızı verdim mi? Verdim. Tamam, buraya kadar düzgün mü? Düzgün abi. Geri kalan ne oluyor abi? Erkekler, kadınlar bir arada bir düğün. Şimdi ben aranızdan birine veyahut da bana deseniz ki ya kardeşim çıkar şurada karını bir oynat desem. Karını bir oynat desem. Ne diyorsun hoca dersin ya. Karı oynatılır mı dersin ya erkeklerin yanında. Düğüne bir gidiyoruz. İçtiğimiz koladan mıdır? Yediğimiz pastadan mıdır? Ne abi bu ya? Herkesin karısı herkesin karısıyla oynuyor. Halay çekiyorlar. Bu hani Allah'ın emri peygamberin kavliyle bu kızı verdiydik. Kadınlar bir yerde, erkekler bir yerde olacak diyor Allah. Biz hep beraber Norke'de Norke, Norke'de Norke'ye Ankara'nın bağları diye halay çekiyoruz. Gitmiyorum. Çeyreğini gönderebilirsin. İslami bir düğün yok. Ben eşimi o kadar erkeğin arasına sokmam. Kadınlara ayırıyorsanız, erkeklere ayırıyorsanız ben bu düğüne gelirim. Değilse gelmiyorum. Al bu çeyreğini kapıda ver gel. Bir kula ayıp olur diye düşünüyoruz. Allah'ımıza, peygamberimize ayıp olur diye düşünmüyoruz.